Veda busesi. Dünyanın en güzel namesidir gül yarın sesi. Kalbimi cehenneme çevirdi veda busesi. Tarumar oldu güzel yarimin cennet bahçesi. Ey Rabbim, ölümden de betermiş veda busesi. Yetim öksüz kalır aşk sevenlerin hikayesinde. Ağlar bülbülün maşuğuna altın kafesinde. Kalbimi durdurdu cennet kokulumun vedası. İnim inim inletti semayı gönlümün yası. Öpüp koklayamayacağım artık meleğimi. Kim teselli edecek kim yaralı yüreğimi? Ey Rabbim, bir daha görmeyecek miyim yarimi? Bitir kederimi, yarla yaz tekrar kaderimi. Doya doya öpmeden hiç duramam ay yüzünü. Hüzün kapladı hüzün yeryüzünü, gökyüzünü. Ey kalbim, veda etmek çok zor çok gonca gülüme. Söz geçiremem ki ne aklıma ne de gönlüme. Buse kondurdum gül yarimin al al yanağına. Kalbim dayanmadı, buse kondurdum dudağına. Melek gibi kusursuz yarim gidiyor elimden. Sanki kahpe kurşunla vuruldum seven kalbimden. Rabbim güzel yarimi güzellikte üstün kıldı. Veda busesiyle gökyüzü başıma yıkıldı. Sessiz sedasız gitti gönlümün kraliçesi. Cehenneme döndü bak gönlümün cennet bahçesi. Kalbim gitme diye hıçkıra hıçkıra yalvardı. Veda busesiyle gönlümü birden hicran sardı. Avaz avaz bağırsa da çıkmaz kalbimin sesi. Gönlümü gözyaşına boğdu son veda busesi. Gitme yar diye yalvarıp diz çöksem de önünde. Yarim sevdamızı bitirmiş gözünde gönlünde. Gel güzel yarim son kez sımsıkı kucaklaşalım. Güzeller güzelim gönül gönüle ağlaşalım. Batıyordu gurup vaktinde güzellik güneşim. Gidiyordu arkasına bakmadan cennet eşim.
Perişan oldum, yıkıldım ben ağlaya ağlaya. Leyla'm gitmesin diye yakardım yüce Mevla'ya. Cennet çiçeğim gidince hiç iflah olmaz kalbim. Aşkım yoksa artık canımı alsın güzel Rabbim. Gidince sevgilim hiç kalmadı aşkın zerresi. Kalbimi bin parçaya ayırdı veda busesi. Kaldıramadı yüreğim gidişini görmeyi. Yar veda busesini anında istedim ölmeyi. Vazgeçmem yar senden, bu kalp unutur mu hiç seni? Ölmeden kara toprağın bağrına gömdün beni. Veda edecektin hiç tattırmasaydın aşkını. Kopsa da kıyamet kalbim unutmaz aşk şarkını. Hiç aklımdan çıkmıyor canım hüzünlü gözlerin. Bana cehennemi yaşattı yar veda sözlerin. Ağlar ardından aşk çeşmesi, aşıklar tepesi. İnliyordu aşk aşk diye yarın veda busesi. Huriler kıskanırdı yarimin cazibesini. Ölsem de görmeseydim yarın veda busesini. Ardı ardına geldi zalim feleğin sillesi. Silleden çok acıttı kalbimi veda busesi. Gül yarim gitti, aşk bitti, hadi bana eyvallah. Veda busesini göstermesin kimseye Allah. Aşık bağ der ki sarı, sarılalım aşka inadına. Sonu veda busesi olmasın Allah adına. Yüreğim kaldıramaz bir daha veda busesini. Ben affetsem de kalbim hiç affetmez seni.